Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon X tam çözüm bölüm 47'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Fakat her an bitebilir. Çünkü bu bizim final bölümümüz olacak. Son bölümümüz ve son bölümü harika bir şekilde çok güçlü, efsanevi bir Pokemon olan Mewtwo'yu yakalamakla bitireceğiz. Geçen bölümde efsanevi Pokemon Zygarde'ı yakalamıştık. Bakalım bu bölümdeki savaşımız tam olarak nasıl geçecek? Mewtwo'yu yakalamak için tabii ki Matador'un sırtına atlıyoruz ve nereye gidiyoruz? Snowbelle şehrine. Uçur bizi Matador. Sanki son bölümümüz gibi uçur bizi. Snowbelle şehrine geldik ama direkt Mewtwo'nun yanına gitmek yok. Burada güzeller güzeli Hemşire Joy'u bir kere daha görmek istiyorum. Ne de olsa Pokemon X serisindeki son bölümümüz bu. Pokemon X serisindeki Hemşire Joy'u uzun bir süre tekrar göremeyeceğiz. Ah Hemşire Joy ah. Neyse, hadi bilgisayarımıza bakalım. Pokemon X serisinde nasıl bir koleksiyon yapmışız. Takımımız Perihan, Zart, T-Rex, Domdom, Ninja ve Matador. Levelleri de sırasıyla Perihan 77, Zart 78, T-Rex 77, Domdom 77, Ninja 81 ve Matador 81. Oldukça güçlü bir takımımız olduğunu düşünüyorum ben. Oyun sırasında çok ama çok rahat ettim. Şimdi bir de koleksiyonumuza bakalım neler varmış. İki bölüm önce yakaladığımız Moltres 70 level. Hikayemizde karşımıza çıkan Pokemon X serisinin efsanevi Pokemon'u, hayat veren Pokemon'u Xerneas. Karşımıza çıkan Shiny Pokemon bu dev. Takasla şampiyondan aldığımız Ralts, takasla Rival'ımızdan aldığımız Fennekin, geçen bölümde yakaladığımız efsanevi Pokemon Zygarde ve seride kullandığımız çok ama çok efektif olan kölemiz Quarklin. Koleksiyonumuz da böyle. Tabii ki koleksiyona bir Pokemon daha gelecek bu bölümde. O da Mewtwo olacak. Evet, Snowbelle şehrinde ilerleyebiliriz. Gitmek istediğimiz yer neresi? Tabii ki Pokemon köyü. Pokemon köyüne daha önce gittik fakat Pokemon Ligi'ni bitirmediğimiz için, şampiyonu yenmediğimiz için giremediğimiz bir mağara vardı. Bu bölümde o mağaraya girmeyi planlıyoruz. Evet, şimdi Repel'imizin olduğunu düşünerek koştur koştur bisikletten inerek ilerlemek istiyorum. Çünkü bu rota çok iyi bildiğim bir rota değil. Bu ormanda kaybolmak çok ama çok kolay. Umarım çok fazla kaybolmayız. Şimdi doğru yolda mı gidiyorum acaba? Gitmek istediğim yer sadece Pokemon köyü. Çok fazla bir isteğim yok. Evet, Pokemon köyüne vardık bile. Harika. Dediğim gibi daha önce Pokemon köyüne vardık. Hatta buradaki gizli itemleri topladık. Ama hikayemiz boyunca, seri boyunca ben bir kere seriye baştan başladım. Seriye baştan başlayıp buraya geldikten sonra, geldiğinde daha doğrusu buradaki gizli itemleri toplamamıştım. Daha seri ilerleyebilmek için. Şimdi hazır buraya gelmişken şu gizli itemleri de toplayalım. Bir hani Çöp kutuları oynuyor mu diye şöyle bir durdum. Evet, bu oynuyormuş. Bakalım içinden ne çıkacak. Pretty Wing. Pokemon çıkmasından iyidir. Teşekkür ederim Pretty Wing için. Ve Pokemon köyünün müziğini çok ama çok seviyorum. Böyle fırlama, böyle hafif afacanlık hissiyatı yok mu sizce de müzikte? Evet, bahsettiğimiz mağara bu. Daha önce bu mağaranın girişinde bir abi vardı ve bizi içeri almıyordu. Tam benim durduğum yerde duruyordu. Ama artık buraya girebiliyoruz. Ve burası nereymiş? Bilinmeyen zindan. Unknown Dungeon. Bakalım Unknown Dungeon'da bizi ne bekliyor? Ah, işte Mewtwo en güçlü Pokemon. Kaçmış buralara sığınmış. Ta Kanto bölgesinden buralara gelmiş. Umarım keyfi yerindedir. Keyfi yerindeyse de biz bozmak için, onu yakalamak için buradayız. Selam Mewtwo. Benim adım Emre. Tanıştığıma çok ama çok memnun oldum. Senin bana söyleyeceğin bir şey var mı? Mew. Mew değil, Mewtwo. Burada bir sıkıntı var. Emre Mewtwo'ya karşı en güçlü efsanevi Pokemon'la savaşımız başlıyor. Tabii ki oyun mantığında en güçlü diye bir şey yok. Ama biliyorsunuz ki Mewtwo'ya en güçlü diyorlar. Tabii ki onun dışında bir de yaratıcı Pokemon'umuz var. Arceus. Her neyse, şimdi onları unutalım ve savaşa odaklanalım. Karşısında Perihan'ın olması güzel. Aynı zamanda Thunder Wave saldırımız da var. Bu da oldukça efektif olacaktır. Ben şimdi Thunder Wave'imle başlayayım. Direkt Quick Ball atıp bölümü erkenden bitirmek istemiyorum. Gerçi Quick Ball'la yakalayıp yakalamayacağımız da belli değil. Aynı zamanda Master Ball'umuz var. Master Ball'u da belli bir süre sonra baktık yakalayamıyoruz. Master Ball'u da atabiliriz. Ben Paralyze'la başlayacağım. İlk önce onun hareket etmesini engelleyelim. Yakalanma olasılığını arttıralım. Şimdi ne yapabiliriz? Pressure ability'si olduğu için, az önce üzerimizde Pressure kullandığı için PP'lerimiz çok seri bir şekilde tükenecektir. O yüzden dikkatli harcamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Dazzling Gleam'le bakalım ne kadar vuruyoruz. Onun dışında Mega Evolve yapıp çok daha fazla hasar verebiliriz. Ama çok hasar vermekten de korkuyorum. Tek atmaktan korkuyorum açıkçası. Evet, Recover ability'si, daha doğrusu Recover move'u bizi çok ama çok sıkıntıya sokacak. HP'sini kırmızıya getirip Poketopu atalım derken sürekli Recover move'u gelecek. Recover move'u azıcık canımızı sıkabilir. Aura Sphere geldi. Bize çok fazla hasar veremeyecektir Aura Sphere'le. Recover move'unu olabildiğince az kullanması için şu Paralyze'ı kullandık zaten. Paralyze'ın en büyük etkisi Mewtwo'ya karşı bu olacaktır. Evet, HP'si çok güzel bir yere geldi ve bariyer move'unu kullandı. Defansını da arttıracak ama bizim için çok önemli değil. Bizim defansla işimiz yok. Zaten kullandığımız hareketler de, move'lar da special ataklar. O yüzden defansını istediği kadar arttırabilir. Şimdi ben Poketop'u atmaya başlamak istiyorum. Üzerimizde yeterince Dusk Ball var ve şu an bir mağaranın içindeyiz. Mağaranın içinde olduğumuz için Dusk Ball full kapasite çalışıyor. Full kapasiteden kastım da Ultra Ball'un iki katı kadar. İlk Poketop'unu da yakaladık sandım ama hayır. Olur böyle şey? Karşımızdaki Pokemon koskoca Mewtwo. İlk Dusk Ball'da yakalanacak hali yok. Bir Dusk Ball daha.
Haydi Mewtwo. 1, 2. Tamam ama azıcık niyetli. Bence o da takıma katılmak istiyor. Paralyze oldu, kıpırdayamadı. Paralyze çalışıyor. Harika. Ne kadar az kıpırdarsa bizim için o kadar iyi. Açıkçası Battle'ın başını takip etmedim. Mewtwo'nun Pressure Ability'si harekete geçtiği için ah, yakalandı. Harika. Mewtwo aramıza takıma katıldı. Aramıza takıma hoş geldin Mewtwo. Ama çok çabuk yakalandın. Bu kadar çabuk yakalanmanı da beklemiyordum. Bakalım Mewtwo'muz neymiş? Numara 150 Mewtwo, genetik Pokemon. Tipi pisişik, yüksekliği 6.07 inç. Ne kadar tekabül ediyor santimetre metrede hiçbir fikrim yok. Ağırlığı 269.0 IBS, 2.2'ye bölersek burada da kiloyu bulabiliriz. Yaklaşık 120 kilo mu? Öyle bir şey olsa gerek. Bayağı ağır Pokemon'muş bu arada. Ona bir nickname vermek istiyor musun? Ona bir nickname vereceğim. Az önce bize savaşmaya başlarken Mew demişti. Ben de ona Mew adını vereyim. Biraz laf sokar gibi olacak Mewtwo'ya karşı ama olsun. Ve Mew Tonight X itemini aldık. Bu da onun Mega Evolve itemi. Pokemon X serisinde bu Pokemon'u Mega Evolve yapabiliyoruz. Biliyorsunuz ki Mewtwo her zaman Mew'le savaşmak istemiştir. Mew onun için en büyük rakibi çünkü Mewtwo Mew'den yaratılmıştır. Bu yüzden biraz biraz laf sokar gibi dedim Mew nickname'ini verirken. Onun dışında buralarda gizli item var mı? Tabii ki bir gizli item de varmış. Sanırım bu kayanın üzerinde Oval Stone. Oval Stone'u da alalım. Buradan boş çıkmayalım. Teşekkürler Oval Stone için. Mewtwo. Ah, Mewtwo'yu yakalamak çok ama çok güzeldi. Ve Pokemon köyüne geri döndük. Ama Pokemon köyünde tabii ki kalmayacağız. Hemen şöyle Matador'umuzun sırtına binip nereye gidelim? Tekrardan Snowbelle şehrine. Evet, Snowbelle şehrine vardık. Tekrardan güzeller güzeli Hemşire Joy'un yanındayız. Ben Hemşire Joy'u bir kere daha göreceğimizi düşünmemiştim açıkçası. Buraya tekrar gelmek gibi niyetim yoktu. Ama iyi oldu. Güzel oldu. Şimdi Withdraw deyip şu Mewtwo'ya bir bakalım. Mewtwo'nun Recover, Psychic, Barrier, Aura Sphere move'ları varmış. Harika. Recover onu yakalarken çok büyük bir problem. Ama Psychic'le Aura Sphere ve Barrier bize hiçbir sıkıntı yaratmadı. Çünkü onun karşısına Perihan'ı koyduk. Aura Sphere dövüş tipi olduğu için dövüş tipi saldırıyla Aura Sphere de bizi çeyrek vurabilecekti. Karşısında Perihan olduğu için hem Psychic hem Peri tipi olduğu için iki türe de dövüş tipi düzgün vuramıyor. O yüzden çeyrek vuracaktı sadece. Perihan burada müthiş bir tanktı. Mega Evolve yapmak istemedim. Çok fazla hasar verip yanlışlıkla kritik falan vurup tek atmak istemediğim için. Onun dışında bariyer physical defansları arttırıyor. Seçtiğimiz zaman bir şey yapabiliyor muyuz? Summary diyebiliyormuşuz. Harika.
Bariyer physical defense arttırıyor. Bizim saldırılarımız tamamen special'dı. O yüzden bariyer de bize engel olmadı. Ve Psychic'ti tekrardan bize çok fazla vurması mümkün değildi. Recover çok büyük problemdi ama o bize Pressure ability'sini kullandı ve aktif bir ability kullandığı için tabii ki Perihan bunu kopyaladı ve o da Pressure'ı kullandı. Yani bu Recover'da en fazla 5 defa kullanacaktır. Savaşın başını takip etmedim ama Perihan'ın bunu kopyalamış olması gerektiğini düşünüyorum. Videoyu tekrar izlerken ben de bir kontrol edeceğim bu durumu, gerçekten de öyle miymiş. Statlarına baktığımız zaman atak 177, defans 138, special atak 242, special defans 152, speed 192. İnanılmaz güçlü. Gerçekten ama gerçekten inanılmaz güçlü. Special atağı oldukça yüksek. 70 level başka Pokemon'umuz var mı? Onunla bir karşılaştıralım şurada. 70 level baktığımız zaman Zygarde var. Zygarde'ın en yüksek statı 176 olan Physical Defense. Atağı 176, Special atağı 136. Yani Mewtwo bu konuda çok ama çok daha güçlü. Onun dışında 70 level bir Pokemon'umuz daha var tabii ki. Moltres. Moltres'in Special atağı da çok yüksek. 201 ama Moltres'inkinin yanında, 242'nin yanında gerçekten ama gerçekten hiçbir şey değil. Evet, Mewtwo özeti de bu kadar. Çok güçlü bir Pokemon. Gerçi bizim Mewtwo'muz artık Mew oldu. Ona verdiğimiz nickname'le. Mewtwo hakkında söyleyebileceklerim de bunlar. Tabii ki harika, güçlü bir Pokemon. Takımda kullanmak çok ama çok keyifli olabilirdi, hikayemiz boyunca yanımızda olsaydı. Ama zaten biliyorsunuz ki bir kuralımız var. Efsanevi Pokemon'ları takıma katmıyoruz çok güçlü oldukları için. Onun dışında Mewtwo'yu yakalamak için zaten oyunun sonuna gelmek gerekiyordu. Ondan önce Mewtwo'yu yakalamak da mümkün değildi. Evet, böylece bölümümüzün Pokemon X serisinin sonuna geldik. Umarım seriyi ve bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon serisinde görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.